Ömer İbni Abdülaziz öyle bir söz söylüyor ki kendi ashabına hutbedeyken diyor ki ey insanlar, siz eğer tasdik ediciler iseniz sizler ahmaklarsınız. Yok eğer yalanlayanlardansanız sizler helak olanlardansınız. Ne demek istiyor? Yani siz Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz ya, Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz, tasdik ediyorsunuz. Yani ahireti tasdik ediyorsunuz. Cenneti, cehennemi tasdik ediyorsunuz. Alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettiğinizi söylüyorsunuz. Siz ahmaksınız, ahmak. Neden? Çünkü gereğini yerine getirmiyorsunuz. Şayet siz eğer yalanlıyorsanız o zaman zaten helak olmuşsunuz. Size söylenecek hiçbir şey yok diyor. Aslında burada bize de bir ibret var ve bize bir nasihat var. Her birimiz iman ettiğimizi iddia ediyoruz. Cennetin hak, cehennemin hak olduğuna iman ediyoruz. Ahiretin olacağına, sıratın olacağına iman ediyoruz. Peki biz bunlara iman ediyoruz. Neden gereğini yerine getirmiyoruz? İşte Ömer bin Abdülaziz'in demek istediği bu. Yani kardeşler, iman ediyorsanız gereğini yerine getirin diyor. Aksi takdirde siz ahmaklardan olursunuz diyor. Zaten yalanlayanlar helak olmuştur. Ama siz inandığınızı iddia ediyorsanız gereğini yerine getirin diyor.